Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevginin Oyaları kanalına hoş geldiniz. Şimdi size bu güzel tülbentin üstüne çok güzel bir örnek göstereceğim. Önce iplerimi göstereyim. Böyle bir mor ipim var. Yeşil, pembe. Pembenin numarası renk otuz üç numara. Yeşil ve morunkini kaybettiğim için söyleyemiyorum. Bir çakmağa ihtiyacımız var. Tığım yirmi bir numara. Hadi başlayalım artık. Evet, şimdi buraya ipimi sabit, sabitledikten sonra giriyorum. Evet. Tekrardan alayım, pardon. Şöyle giriyoruz. Evet. üç zincirle çıkıyorum. Bir kere başını doluyorum. bir, iki, üç. üç kere çekiyorum öyle. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya pıtırcıklarını yapıyoruz. Çimeni bu şekilde oluyor. bir, iki, üç. Zincir çektim. Bir kere başını doladım. Yok, dolamıyoruz önce. Şuraya batıyoruz. Şu şekilde. Tekrar üç zincir. Başını bir kere doluyoruz. bir, iki, üç kere de çekiyoruz. üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Böyle üç zincir, hemen sıradakine batıyoruz. Tekrar üç zincir çekiyoruz. Bir kere başını doladım. üç kere de çıkıyorum. Çimeni bu şekilde hanımlar. beş zincir, bir pıtırcık yapıyorum. üç zincir çekip yandakine batıyorum sık iğneyle. üç zincir çekip başına bir kere dolayıp tekrar buraya giriyorum. üç kere çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya da böyle bir top yapıyorum. Yani top, pıtırcık, her şey diyebilirsiniz. Evet. Son kez göstereyim. Sonra Çiçeğin yapılış yerini göstereceğim size. Evet. üç, dört, beş zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç battım. Şimdi üç zincir çekiyorum. Kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Evet, ipimi doluyorum bu arada. Şimdi bir, iki kere başını dolayıp bir atlayıp ikincinin ortasından batıp bir, iki, üç, dört kere de böyle çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum, batıyorum. Bu şekilde. Sonra iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum. Aynı uzunluğa gelecek kadar şekilde trabzan yapıyorum. Tepesine şöyle gösteriyorum. iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Batıyorum. Aynı yere kapatacağım böyle. Şu şekilde. Şimdi dört kere de dört zincir çekip dört aşağı iniyorum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle bir bacak diyeyim ben buna, oluştu. iki, üç, dört zincirle tekrar yukarı çıktım. Bir kere doladım. Uzun uzun trabzanlar yapıyorum. O zincirin boyuna yetişecek kadar böyle. Tekrardan dört, beş tane zincir çekip aynı yere batıyorum. Aş- aşağıya inerken dört zincir çekiyorum. Hemen bunun dibine batıp sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Hemen sıradakine tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar sıradakine batıyorum. Bu şekilde oluyor şu anda. üç zincirli çekip bir kere başını dolayıp tekrar çimenleri yapmaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş. Bir kere dolayıp başını alıyoruz.
bir, iki, üç. Buraya batıyoruz hemen önündeki sıraya. üç zincirle çıkıyoruz. Çimen aynı devam ediyor. İstediğiniz aralığı verebilirsiniz. Bir dahakinde beş olur, altı olur. altı, yedi olabilir yani. Ben beş seferde yapacağım. üç zincir çektim. Aynı çimen bildiğiniz gibi devam ediyor. Şimdi üstünün yapımını anlatayım isterseniz. Evet, ipimi aldım. Pembe ipimi. Şimdi çiçeğini göstereceğim. Hemen buradaki tepesine batıyoruz. Evet. Şimdi sekiz tane zincir çekeceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen aynı yere tekrar batıyoruz. Tekrar sekiz zincir. sekiz. Tekrar batıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu altı kere yapacağız. Şu an benim dört oldu. beş. Bir tane daha yapacağım. beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Şimdi on iki tane zincir çekiyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bunu ters çeviriyorum. Sonra bir tanesini atlayıp ikincisine batıyorum. sekiz zincir çekiyorum tekrar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane atlayıp ikincisine batıyorum ortasına. Bu şekilde. Tekrar sekiz zincir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane bırakıp en sondakine batıyorum. Şöyle bir görüntü. Ve buradaki çimenimin pıtırcığının tepesine batıyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum. <clears throat> Buradan sık iğne ile giriyorum. Şimdi ilk iki, iki zincir çekeceğim. İki zincir çekip batıyorum aynı yere. Böyle pıtırcıklar yapacağım. İki zincir çekiyorum. Batıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar batıyorum. Böyle sekiz tane yapıyoruz. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi buradan yandakine sık iğne ile giriş yapıyoruz. Şu şekilde oluyor. Evet. Şimdi burayı da aynı şekilde sekiz kere dolduracağız böyle pıtırcıklar yaparak. iki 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 çektim. Sık iğne ile gidiyorum. iki çekiyorum. üç etti. Kere dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle oldu. Şimdi burayı da aynı şekilde yapıyorum. Sık iğne ile girdim. Burayı da sekiz tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet hanımlar. Böyle bir görüntü oluyor. Şimdi dört zincir çekiyoruz. dört. dört zincir çekince tekrar bu ilk başladığımız yere sabitliyoruz. Bir dört zincir daha çekiyoruz. Hemen hemen yandaki buraya geliyoruz. Şimdi buraya da aynı sekiz zincir çekip dibine batıracağım tekrardan. sekiz zincir batıyorum. Şimdi ben burayı sona kadar yapıp geliyorum.
Şimdi burada altı tane pıtırcık oldu. sekiz sekiz tane yaptım. Tekrar on iki tane zincir çekiyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ters çevirip bir atlayıp buraya batıyorum. sekiz zincir çekiyorum. Bir tanesine geçip ikincisinin başına dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha atlayıp tekrar buraya. Şimdi buraya gelince şu en baştaki yapmış olduğumuz yandaki çiçeğin pıtırcığına bir sık iğne ile girmemiz gerekiyor. Böyle birleşmesi için. Sonra bir zincir çekip döndürüyorum. Bağlıyoruz. Evet, şimdi tekrar iki zincir çekip buraya dolduruyoruz. Aynı burada yaptığımız işlemi devam ediyoruz. Şuraya gelince tekrar devam edelim. Evet hanımlar, buraları böyle pıtırcık aynı burada yaptığımız işlemleri uyguluyoruz. dört zincir çekiyorum. Pardon. dört zincir çekmeden önce buraya bağlıyorum. Çimenine. Bu sık iğne ile bağladım. dört zincir çekiyorum. Çevirip şuraya, evet, şuraya başından girip çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Ve burada kesiyoruz hanımlar. Modelimiz bu şekilde. Yakıyoruz hemen. Ben şimdi diğerini de yapıp ütüleyip size göstereceğim. Evet hanımlar, diğer rengini de yaptım. Böyle çok şeker, çok güzel bir oya modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Ütüleyince de böyle güzel durdu. Şöyle biraz göstereyim size. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kaba- kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.